Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz dop dolu. Şimdi bir izleyicim M Gülhan 21 demiş ki biz kadınlar olarak hep bir belirsizlik denizi içinde yüzüyoruz. Şunu merak ediyorum demiş. Bana karşı derin duygular hisseden böyle aşk gibi birisi olmuş mu? Kim bu kişi? Tarif edeceğiz. İki destemiz var. İlk destede böyle bir pirit küre, ikinci destede de böyle bir gül kuvars, pembe kuvars arasında odaklanıp seçin bakalım. Pirit küre tarafında Kazanova Tarot, bu pembe kuvars taşı tarafında da Cat Tarot, kedi tarot. Ben şimdi hemen pirit küreyle başlıyorum. Sizin ihtiyacınız var ise videoyu burada durdurabilirsiniz. Bakalım pirit küreyi seçenler size aşk gibi net, yoğun duygular hisseden biri olmuş mu? Şimdi tılsım onlusu, kılıç onlusu, değnek dokuzlu, güneş kartı. Ya burada var ama bu kişi sizin canınızı çok yakmış bir insan. Şimdi ya bu insanın, öncelikle şunu söyleyeyim. Belki bazılarınız için bir aile üyesi. Yani maalesef ki uzak akraba olabilir, ailenize, çevrenize yakın, aile gibi gördüğünüz sizin çevrenizden bir komşu, işte bir ailenizin de görüştüğü, ailelerin görüştüğü bir insan olabilir. Ya da bazılarınız için gerçekten evlilikten döndüğünüz bir ilişki. Şimdi bu 10-10 kartı çok önemli. Birisi tılsım onlusu, birisi kılıç onlusu. Bu insan net bir şekilde sizinle ciddi bir yola girmiş, size vaatlerde bulunmuş, ailesiyle tanıştırmış olabilir. Sonrasında ilişkiyi aniden bitirmiş. Hatta kötü bitirmiş. Yani siz belki de o kadar problemler yaşamışsınız ki artık hatırlamak bile istemiyorsunuz. O kadar da geride bırakmışsınız. Şimdi bu insan size aslında çok yoğun duygular hissetmiş ama sizi o zamanlar çok küçük verdi ya da sizi o zamanlar çok saf verdi.
Ve şöyle bir durum var. Belki de aranızda yaş farkı olan bir insan olabilir. Bu kişinin bir çocuğu olabilir. Bunlar tamamen ekstra bilgi. Her biriniz için geçerli olmayacaktır. Burada yoğun bir toprak enerjisi, boğa, başak, oğlak, hava enerjisi, kova, terazi, ikizler ve değnek, koç, aslan, yay grupları hakim. Şimdi burada bu insanın size karşı duygularından rahatsız oluyorsunuz. Yani geçmişte olsa çok mutlu oluyormuşsunuz. Şu anda gerçekten de o günleri hatırlamak bile istemiyorsunuz ve aranızdaki dönem, devir kapanmış. Bu kişinin hala size duyguları olduğunu, bunu yoğun ve derin hissettiğini söyleyebilirim. İkiniz arasındaki sonlanmanın acı verici olduğunu düşünüyor. O da gözyaşı dökmüş. O da bunu sizin hak etmediğinizi biliyor. Ve burada hani tek üzülen taraf siz olmamışsınız. Ama bu insan aranızdaki bir engelden dolayı size böyle davranmak durumunda kaldığını da söylüyor. Şimdi burada siz onun güneşi gibisiniz. Yani o kadar sizin hayat enerjinize muhtaç ki bu insan. Hala resimlere bakıyor olabilir, hala anılarınızı saklıyor olabilir. Ortak aldığınız bir şeyler varsa, sizin ona aldığınız bir şeyler varsa bunlara hala bakıyor olabilir buradaki kişi. Şimdi burada yoğun bir şekilde şu enerji var. Dediğim gibi ya bu kişiyi aile gibi görüyorsunuz ya da aileler tanışmış ya da siz onun ailesiyle tanışmışsınız, böyle bir insan. Ama bu kişi net bir şekilde sizi hani bunu bana yapmayacaktı dediğiniz şekillerde sırtınızdan bıçaklamış ilişkiyi, sizi en kötü durumda bırakmış, en dipte bırakmış birisi ve sizin kaderinize küsmenize sebep olmuş olabilir. Çok gözyaşı dökmüşsünüz, hatta belki bütün planlarınız yıkılmış bu insanla ilgili ve sonrasında onun da sizin de hatta bir rahatsızlık geçirmiş olabileceğinizi de veriyor. Ve bu kişi sizi bir tehdit olarak görmüş ya da bu kişinin ailesi, çevresi sizi bir tehdit olarak görmüş olabilirler. O yüzden ilişkiniz bitmiş. Belki de sizin haberiniz yokmuş bile, olmamış bile. Ve bu kişiden kaçıyorsunuz siz şu anda. Bu kişi de sizden kaçmak durumunda kalmış. Ama dediğim gibi böyle bir durum da var ikiniz arasında. Korktuğunuz bir insan diyebilirim. Adı anıldığı zaman savunmaya geçiyorsunuz. Hemen kendinizi savunmak istiyorsunuz. Ve aranızdaki bitişten şu an için memnunsunuz. Çünkü siz sanki onu aştıktan sonra daha iyi bir sürece de girmişsiniz. Kendi hayatınızda mutluluğu yakalamış olabilirsiniz. Evlenmiş olabilirsiniz. Kariyerinizde başarı sağlamış olabilirsiniz. Tek başınıza huzuru bulmuş, mutlu olmuş, güzel tatiller yapmış, gezmiş, eğlenmiş olabilirsiniz. Sizi şu anda onu aşmış bir şekilde verdi.
Meditasyon. Bakın bu insan sizin derin derin düşündüğünüz kişi şu anda. O da sizi çok derin bir şekilde düşünüyor. Ve direnç gösterdiğiniz bir insan. Yani o dönse bile ben artık ona dönmem dediğiniz birisi. Bu kişi çünkü zamanında size çok çektirmiş. Size çok güveniyor. Bu kişi sizin onu hala düşündüğünüzü düşünüyor ve size sıkı sıkı sarılıyor. Hep hayallerinde bu var. Sizi kesinlikle bırakmak istemiyor. Hatta size olan duygularını ne size gösteriyor ne bir başkasına söylüyor. Ama sizinle olan anılarına da sıkı sıkıya sarılıyor. Çünkü biliyor ki siz çok özelsiniz ve sizin gibi bir başkasını bulamayacak. Siz de hayatınıza bir başkasını almış olabilirsiniz bu insandan sonra. Ya da bu kişi sizi kıskanıyor olabilir şu anda birisinden. Ve burada diyor ki bir kişi daha var. Bu kişinin duyguları bu geçmişteki kişi kadar değil size yoğun. Ama hoşlantı derecesinde sizden hoşlanan bir kişi daha var. Bir erkek ya da bir kadın daha var. Ve bu kişi şu an için sadece tutkulu bir şeyler yaşama peşinde. O da aklınızda bulunsun. Yani çok ciddi değil henüz yeni tanıştığınız kişi. Ve burada da diyor ki bu insan şifalanıp sana gelmek isteyecek. Hala yaz aylarında size bu geçmişten gelen kişi, size yoğun duygular taşıyan kişi bir teklifle gelebilir. Çünkü hala umudu var onun ve kendi umutlarını korumak adına size bir adım atabilir. Özellikle de siz belki bir tatildeyken, belki başkalarıyla beraberken ya da yeni insanlar tanıyorken bu sizi seven insandan, geçmişteki insandan da size adım gelebilir. İkizler ve terazi enerjisi verdi. Bolu'nun B'si, Rize'nin R'si, Iğdır'ın I'sı ya da İzmir'in İ'si, Giresun'un G'si verdi. Gir, Giray gibi bir ismi olabilir. Şimdi bir bakalım bakalım. Deniz kenarı bir şehir attı. Siz veya karşı taraf burada doğmuş ya da yaşıyor olabilirsiniz. Parayla ilgili konular attı aranızda. Ve ikiniz arasındaki bağlantının korunduğuna inanıyor bu kişi. Bu kişinin bir evcil hayvanı olabilir, Twitter'ı olabilir ya da sosyal medyalarda çok aktif birisi. Konuşkan, geveze birisi olabilir. Sesi güzel olabilir. İlk görüşte size aşık olmuş. Tanışma zamanı sonbahar ya da ilkbahara denk geliyor olabilir. Ve burada da diyor ki sana söylediklerimi söyledim çünkü bitirmem gerekiyordu. Seni kırdığımı, incittiğimi biliyorum ama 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 çok üzgünüm. Şimdi de yapabileceğimizi düşünüyorum. Böyle birisi. <laughs> 2-3 kere ama dedi. <laughs> Sürekli ama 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 diyen birisi.
Bakalım şimdi geçiyoruz 2'ye. Umarım faydanıza olmuştur ilk deste. Size gerçekten yoğun duygular hissetmiş kişiyi buluyoruz bu akşam. Evet. Şimdi bunu kenara aldık. Piriti kenara aldık. Pembe kuvars. Kupa yedili, değnek kraliçesi, aşıklar ve tılsım dokuzlusu. Evet. Şimdi burada çok enteresan bir şey verdi. Dişil enerji taşıyan bir erilden bahsediyor. Ya da gerçekten belki bazılarınız için bir kadın enerjisinden bahsediyor. Burada <laughs> şimdi sizi aşık olmuş birden çok kişi verdi. Bir öncelikle onu söyleyeyim. Ama bunların en önemlisi Koç Aslan Yay enerjisi taşıyan, özellikle de burada bir de ikizler olabilir. Bir kişiden bahsediyor. Bu kişi sizi çok ateşli buluyor, çok güzel buluyor. Görsel anlamda tam onun tipi olduğunuzu düşünüyor ve ruhsal anlamda kendine çok yakın hissediyor. Ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor. Ve sizden ayrılamayacağını, kopamayacağını düşünüyor. Sizden sonra bir birlikteliği olmuş. Hatta size aşıkken gidip başkasını da tercih etmiş olabilir. Ve sırf bu tercihini cinsellik yaşamasıyla alakalı bir kararla ilgili almış olabilir. Yani diğer kişi daha elinin altındadır, daha yakındır ona fiziksel olarak. Bu sebepten ötürü siz yerine bir başkasını tercih etmiş ve şu anda kafası çok karışık bir insan. Bu kişiyle ilişkiniz olmamış olabilir. Bazılarınız ufak bir sevgililik, flört dönemi yaşamış olabilirsiniz. Evlilik ya da ciddi ilişki aşamasına gelmeden o karar aşamasında ayrılmış olabilirsiniz. Şimdi burada bu insan sizi sanki tercih etmemiş çünkü ciddi bir şeylere hazır değil. Ve aşkla cinsellik arasındaki ayrımı gerçekten net bir şekilde yapamıyor. Yani belki ikiniz arasında bir yakınlaşma geçti sizin izin verdiğiniz yere kadar. Ama bu kişi şunu bilemiyor. Yani aşık mı oldu size, tutku mu çalıştırdı? Onun konusunda kendisinin de hala kafası karışık. O yüzden diyor ki evet o belki de benim hayatımın aşkıydı ama sizi tasvir ederken tanıdığım en ateşli, en seksi ya da en cazibeli, en çekici dişil ya da eril diyor olabilir. Sizi böyle tanımlıyor olabilir. Bu kişi çok çapkın bir insan, kötü alışkanlıkları olan bir insan ve keyfine, zevkine çok düşkün, hayal gücü çok gelişkin. Size hatta şöyle bir şey demiş olabilir. Benim elimi sallasam 50'si, benim zaten çok seçeneğim var, sana ihtiyacım yok.
Ve bu durum sizi kırmış ya da kafanızı karıştırmış olabilir. Bu insanın hayatında siz tanıştığınız dönemde de bir partner olabilir veya kenarda duran başka seçenekleri olabilir. Belki de buna rağmen siz onun hayatına girdiniz ya da bir süre flört ettiniz. Böyle bir durum olabilir bu insanda. Ve şu anda da bu kişi sizi ara ara düşünüyor. Kafasına takılıyorsunuz. Aklına geldiğiniz zaman sizinle olan duygusunun bitmediğini ve aranızdakinin gerçek aşk olabileceğine dair düşünceler onun aklına üşüşüyor. <laughs> Eskiden olanaklarının sınırsızlığına inanıyormuş. Yani diyormuş ki gerçekten ben elimi sallasam 50'si, onu almasam başkası var, bulurum yani, bana partner mi yok. Şimdi böyle düşünmüyor. Ve şimdi diyor ki neden seçmedim onu acaba? Çünkü burada sanki hani sizin yerinize seçtiği kişi iyiymiş, hoşmuş, güzelmiş ama onun da foyası sanki meydana çıkmış ya da yakında çıkacak gibi görünüyor. Böyle bir insandan bahsetti. Hatta şu an süt dökmüş kedi gibi kendisi. Yani hani geçmişte önünde bir sürü mamalar duran kedi gibiymiş. Şimdi birazcık böyle yani başka ilişkilere bakmış, bakmış, bakmış. Sonra demiş ki ya ben onu unutamıyorum demiş sizin için. Böyle bir insan size gerçekten duygu geliştirmeye başlamış yeni yeni. Hatta burada Haziran ayı, Temmuz ayı gibi geliştirmeye başladığını fark etmiş. Yani diyor ki aa ben ona aşık olmuş olabilirim, unutamıyorum ben onu, aklımdan çıkaramıyorum ben onu, her an aklımda. Şimdi bu kişi çok fedakar bir insan. Özellikle evine, çevresine çok düşkün, lükse çok düşkün, giyimine, kuşamına, dekorasyona, ev dekorasyonuna çok düşkün. Evini, tabiatını çok seven, evinde çok vakit geçirmekten hoşlanan, artistik yeteneği olabilecek maceraperest bir insandan bahsetti. Özgün, bağımsız davranan bir insan. Kesinlikle birine bağlı kalamıyor. İş hayatında doğru kararlar alabiliyor, iradeli. Yani iş hayatı güzel gidiyor, aksamıyor. Ama aşk hayatında öyle değil. Çünkü çok cazibeli, dost canlısı, sevecen birisi ve etrafına çok fazla insan çekiyor ama bazen yanlış insanları da çekebiliyor. Kendi de bu insanların iç yüzünü anlayamadığı için her birine sanki şans vermeye kalkıyor. Her biriyle de yakınlaşıyor. Sonrasında pek çoğunun içinden ummadığı şeyler çıkıyor olabilir. Bu kişi zihinsel ve bedensel açıdan çok kuvvetli bir insan. Ama sizinle ilgili size geldiği zaman da çok duyarlı bir insan. Yani sizi hala düşünüyor, sizi hala incitmek, kırmak, üzmek istemiyor. Ama tutkularının esiri olabilen, birisine tutkuyla bağlanabilen ve birisiyle çekim yaşadığı zaman ilişkide kalamayan, yani şöyle söyleyeyim, aldatma potansiyeli olan bir insan.
Ve burada sanki şey zannetmiş, sizin de çekiciliğinize kapıldı. Bu 3-5 günlük bir şey zannetmiş. Şu anda yeni yeni anlamış, Haziran, Temmuz ayından itibaren diyor ki ben onu bırakamıyorum. Ve kendi görsel güzelliğine de çok düşkün, çok bakımlı bir insandan bahsediyor. Bahçe işlerine meraklı olabilir ya da ev, dizayn, tasarıma meraklı olabilir. Bunlar ek bilgi. Enerjileri vermiştim. İkizler, Koç, Aslan, Yay. Ve burada diyor ki sadece olaylara kendi bakış açısından baktığı için yanlış bir perspektiften gördü. Yani aranızdakileri tutku zannetti. Ve ikiniz arasında bir ilişkinin mümkünatı olmayacağını düşünüyordu. Ama buna rağmen, yani bu inançsızlığına rağmen her şeyi bir kenara bırakıp çabalamak isteğinde. Ve size doğru bir adım atmak isteğinde. Çünkü onunla ilgili hani şöyle bir aydınlanma gelmiş. Bakış açısı değişmiş bu insanın. Kalp çakrası blokajı varmış mesela. Kendini sevmeye, açmaya, affetmeye, açmaya, işte böyle hani insanlara güvenmeye, açmaya ihtiyacı varmış. Bununla ilgili blokajı varmış ve size karşı diyor ki ya acaba diyor ben ona karşı bilmeden de olsa onu kalbime aldım mı? Bütün bu blokajlarıma rağmen ona inanabiliyorum, güvenebiliyorum, onu sevebileceğimi düşünüyorum. Hani böyle bir farkındalık, böyle yeni bir bakış açısı, taze bir bakış açısı getirmişsiniz bu insana. Ölüm kartı şimdi bu insanda sizin aşkınız büyük bir dönüşüme sebep olmuş. Bu kişinin yakın zamanda bir yakınını, bir evcil hayvanını kaybetmiş olma olasılığı var ya da bir hastalık geçirmiş olabilir. Yani böyle ölümün kıyısından döneceği bir durum yaşamış olabilir. Denge kurmaya çalışıyor bu insan ve size olan duygularını kabullenmeye çalıştığı bir süreçte şu anda ve kendine vakit ayırıyor. Bakın bu insan manevi yönü de çok gelişkin bir insan. Hatta böyle işte yoga yapıyor olabilir. O da enerji okuyabiliyor olabilir. Üçüncü gözü ve tepe çakrası çok aktif bir insanı veriyor. Ve kendine, ruhuna zaman ayırmak istiyor bu kişi. Evet, çevresinde çok çapkın bilinen birisi. Ama siz de az değilsiniz hani. <laughs> Burada ikinizi de çok çapkın. Bakın bu bunun eril versiyonu, bu bunun dişil versiyonu. Bu Gigolo kartı Womanizer, hani böyle çok çapkın erkekler, zampara kartı. Bu da çok frivolity, hani böyle kadın versiyonu onun, anlatabiliyor muyum? Hayranları çok olan, çok talep gören bir kadın. Şimdi ikiniz birbirinize bu enerjilerden dolayı şiddetli şekilde kıskanıyorsunuz. Hatta belki siz onun bu işte çok zampara olması durumundan dolayı siz onu kıskandığınız için onu kıskandırmaya da çalışıyor olabilirsiniz. <laughs> Böyle de bir durum verdi.
Böyle bir karmaşanın içerisinde kiminleyseniz o kişinin anlattığım kişi olduğunu anlayabilirsiniz. Yani siz birini kıskandırmaya çalışıyorsunuz çünkü bu kişiyi hayatında başkaları oluyor sürekli gibi düşünün. Onu kıskanıyorsunuz siz çünkü. Evet, burada ikiniz arasındaki sırlar açığa çıkacak diyor. Bu insan bu zamana kadar size olan duygularını kendine karşı bile itiraf edememiş, bir sır olarak saklamış. Ama aranızda uyum olabileceğini düşünmediğinden şimdi diyor korkmayacak. Aklına ilk gelen seçenek korkulardı. Korkuları değil, gidilmemiş yolları seçecek. Yani size adım atmayı seçecek bu insan ve hiç beklemediğiniz bir şekilde çok uyumlu bir ilişkiye de başlayabilirsiniz bu kişiyle. Bu kişi sarışın ya da açık kumral veya renkli gözlü olabilir. Ya burada da ikizler enerjisi <laughs> verdi. Çok yoğun bir ikizler enerjisi var bu destede. Biraz yapılı mı bu kişi, kaslı mı, vücut mu çalışıyor acaba ya da biraz kilosu mu var? Varlıklı bir insana benziyor. Adında, soyadında, yaşadığı şehirde. Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si, Samsun'un S'si, Şırnak'ın Ş'si de gelmiş. Şöyle göstereyim. Bolu'nun B'si, Hakkari'nin H'si. Evet, bu diyor ki kendime bile yalan söyledim. Ben bunun farkındayım diyor. Ya bu insan size kaba davranmış, kırmış olabilir ve daha önce gönlünüzü almak için belki de hani böyle ayıcık göndermek gibi bir jeste de falan bulunmuş olabilir bazılarınız için. Ya da gerçekten ayılık etmiş <laughs> yani. Bunu başka türlü açıklayamayacağım. Jelibon seviyor olabilir ya da tatlıya düşkün olabilir. İkiniz arasındaki bağlantı korunuyor ve siz küsseniz bu insanla barışacaksınız. Bu insan size seni seviyorum diyecek. Bu arada artık hani duygularını saklayamayacak. Bu zamana kadar ama hiçbir şekilde hatta size seni sevmiyorum demiş bile olabilir birisi. Öyle söyleyeyim yani. Umarım net olmuştur. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.